Evet. Aykut abi.
Selam.
Gene yol arkadaşım Aykut abiyle birlikteyiz. Gene bir Yunan adasındayız. Patmos'tayız. Patmos'a her zaman sefer olmuyor. Sefer oluyor da direkt sefer olmuyor. Biz Kuşadası'ndan e, Tilos Travel'ın direkt seferi olunca bu fırsatı değerlendirelim, günübirlik gelelim, Patmos'u ikinci kez ziyaret edelim istedik. E, ilk önce şunu söyleyeyim, fiyatlar uygun. Yani e, güzel, hem alışveriş anlamında uygun, hem taverna, yani karnımızı doyurmak, oturmak, çay kahve veya bir uzo içelim dediğinizde diğer adalara nazaran daha iyi fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Ve sakin. E, biz tabii buraya şu anda ilk sefer, direkt sefer olarak ilk sefer e, ve Nisan ayındayız. E, haliyle daha hareket başlamadı. E, biz bundan tabii çok memnunuz. Ada hınca hınç değil. E, ama her şey çok mu güzel? Biz böyle her gittiğimiz yere o süperdi siz de gezin diyecek halimiz yok. Her yanıyla anlatmaya çalışıyoruz. E, ilk sefer olduğu için gümrükte biraz fazla bekledik. E, bir başka grubu önden almak istediler. Onların otobüs turu vardı. O da bize biraz bekleme e, nedeniyle biraz sıkıntı yarattı. Ama olsun, çıktık e, gümrükten. İkinci bir polis geldi, geç de olsa. Biz de e, çıktık dışarıya, geziyoruz. Dükkanların hepsi açık değil. Sakin bir zaman söylediğim gibi. Ama biz şikayetçi değiliz. Çünkü bu keyifli. Hem hava çok keyifli. Sıcak değil, soğuk değil. Gezmek için denize girelim deseniz asla sorun olmaz. Gayet güzel deniz, keyifli. Alışveriş dediğim gibi fiyatlar uygun. Bir mekana oturalım deseniz hınca hınç değil. Ben açıkçası Yunan adalarını bu şekliyle seviyorum. Biraz daha huzurlu oluyor. Ee, nerelere gidiliyor? İşte şöyle bir kitabı aldım. Yani şöyle haritayı, daha doğrusu haritayı gösterelim. Haritayı alıp baktığınızda burası Skala. Yani geminin yanaştığı yer Skala. Ee, Hora var, manastırın olduğu bölge. Onun dışında haritaya baktığımızda ya plajları gösteriyor ya manastırları gösteriyor. Bir de dini önemi olan bir mağara var. Yani gezilecek yerler arasında ilk göze çarpanlar bunlar. Ee, ama tabii ki bununla ilgili e, başka bilgiler de varsa sizinle yorumlarda veya açıklama kısmında mutlaka paylaşacağız.
E, Patmos gerçekten güzel bir ada. Hani biz Samos'a gittik, Kos'a gittik, Rodos'a gittik diyorsanız, e, değişik bir adaya gidelim diyorsanız Patmos güzel bir seçenek. Günübirlik de gelebilirsiniz. E, bir iki gün kalabilirsiniz de. Yani biraz huzur arıyorsanız denize girelim, fiyatlar uygun, biraz zaman geçirelim diyorsanız Patmos iyi bir seçenek olabilir. E, buraya gelirken direkt seferler var. Ben özellikle şu gün şu gün deyip söylemiyorum. Aşağıya bir link bırakacağım. Oraya bakıp güncel e, saatleri, güncel tarihleri görebilirsiniz diye. E, özellikle bir gün söylemiyorum ama haftada iki gün e, şu an için öyle diyebiliriz. Haftada iki gün buraya direkt sefer var. E, gelip sabah buraya gelip taksi tutup etrafı gezip akşam dönebilirsiniz. E, yaklaşık kırk euro muydu Aykut abi?
Evet.
kırk euroya <laughs> dört kişi bir araç tutuyorsunuz. onar euro düşüyor. Sizi e, bir köye, bir manastıra, bir mağaraya götürüyor. E, oraları geziyorsunuz, bekliyor sizi. Geliyor. E şimdi bir rent-a-car'dan araba kiralasınız, o da otuz beş kırk euro. E onun sorumluluğu var, e, kazası belası, benzini var vesairesi var.
Evet.
Çok da açıkçası mantıklı değil. Bence bir taksi tutup kırk euro vermek, dört kişi bölüşmek çok daha iyi bir seçenek diyebiliriz. E, o yüzden tabii ki takdir sizin ama taksi seçeneği de yabana atılır gibi değil. Aykut abi, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Çok sakin. Ya benim söyleyeceğim e, öncelikle ben e, ilk olarak fiyatları görünce gerçekten e, o dedim. Yani burası e, diğer adalara nazaran bayağı ucuz, hesaplı bir ada.
Hı hı.
Çok sakinlik söz konusu. Plajlar çok güzel. Nefis yerler var.
E tabii biraz tarihle de ilgili değil mi? Şimdi biz Nisan'da, Nisan'da geldik.
Tarihle de ilgili tabii tabii.
Daha ilk, ilk gemi biziz.
Evet tabii. İleriki tarihlerde mutlaka daha iyi olacak.
Yani biz gelince biz gelince şeyler, e, polisler bile şey yaptılar böyle. İlk defa bir organize oldular falan böyle.
Tabii daha başlamamışlar yani. Tabii tabii. Yani sezonun ilk gemisi falan.
E,
Tabii haklılar.
mührün, mührün <laughs> ilk şeylerini bizim için böyle mürekkebini ilk bize, tabii gelen giden oluyordur.
Yani <laughs> evet evet evet.
Bu işin esprisi başka gemiler oluyordur ama, ama şu da var.
Ama yine herkes evet
Türkiye'den evet ilk defa biz geldik.
evet
Tilos Travel'ın ilk seferiydi.
evet evet.
Biz ilk öncüleriz. Bundan sonra da artık sizleri bekleriz.
Evet çok kibar gümrük görevlileri, nazikler, ellerinden geleni yapıyorlar. Yani bu ada gerçekten çok hoş bir ada.
Evet, evet.
Nefis. Ben çok beğendim.
E, tabii ilk sefer olduğu için biraz anlayışlı olmak lazım. Ama bundan sonrakiler için de biz buradan uyarmış olalım. E, çünkü bugün gemi çok hınca hınç dolu değildi. Daha sezon başlamadı. E, bu gemi full kapasite geldiği zaman e, tek bir polis burada tabii ki yeterli olmaz. Ama böyle bir tatile geliyorsanız, özellikle Yunanistan'a seyahat edenler bunu bilir. Biraz yavaştır işler. <laughs> Onun için e, gülmek lazım. Bir yere oturup beklemek lazım. Burası böyle. Yapacak bir şey yok. Keyif almak lazım. Güzel bir ada. İyi ki geldik.
Evet, evet. Gerçekten iyi ki geldik.
Arkamızdaki heykel kim bilmiyorum açıkçası. Dikkat etmedim. İnşallah Türkleri denize atan, kesen birisi <laughs> değildir. Bazen böyle şeyler oluyor Yunanistan'da. Maalesef oluyor. E, keşke hep güzel kardeşçe e, anılarımız olsa ama bazen olumsuz anılarımız da var. E, ama arkamdaki kimdi ben de çok iyi bilmiyorum açıkçası. Burası Patmos Adası'nın körfezi, yani iskelesi, yani Skala kasabası. E, kilisenin bulunduğu bölüme araçla gitmeniz mümkün. Yürür müsünüz? Evet, yürürsünüz ama biraz yorulursunuz. Yokuş çıkmanız gerekir. Milattan sonra doksan beş yılında Roma İmparatorluğu Domitian tarafından Saint John, yani Yuhanna sürgündeyken İsa'nın kendisine göründüğü mağaranın bulunduğu, İncil'in son bölümleri olan kısımların yazıldığı yer olan Ege'nin Kudüs'ü olarak da bilinen e, kutsal ada burası, Patmos Adası. E, Hristiyanlar için kutsal bir haç merkezi, kutsal kiliselerden birisi burada. E, tabii ben Selçuk'ta yaşıyorum. Selçuk'ta yaşadığım için e, Aziz Yuhanna bizim için de önemli. E, Aziz Yahya olarak tabii Müslüman toplumlar tanıyor onu. E, mezarı Selçuk'ta, e, orada da bir bazilika var. E, buraya da sürgün edilmiş. Yani bizim Selçuklular olarak Patmos'la böyle de bir bağımız var aslına bakarsanız. E, turizm olarak bakıldığında, yani iş olarak bakıldığında da bir, bu bir konsept. Yani oraya gelenler buraya da geliyor. Dolayısıyla Kuşadası'ndan buraya seferlerin olması çok olumlu bir durum. Keşke daha sıkı bağ oluşsa. E, çünkü dini turların izlediği bir rota bu. E, araya bir feribot daha girdiği zaman ulaşım bayağı sıkıntılı hale geliyor. Ama direkt seferler olursa tabii ki e, bu kutsal kiliselere, Selçuk'a uğrayıp sonra buraya gelmek isteyenler için çok daha olumlu bir durum oluşur. Umarım bu devam eder. E, daha erken gelinir, daha çok poliste, gümrükte hızlı bir şekilde karşılanır insanlar. Daha sık seferler olur. E, bugün Tilos Travel direkt sefer başlatarak bir adım atmış. Umarız bunun gerisi de gelir. E, tabii ki buradaki kitapçığa bakıp bütün Patmos'u size anlatamayacağız. Ama Patmos deyince daha demin dedik ya, hani bu Ege Denizi'nin Kudüs'ü, Yunanistan'ın Kudüs'ü diyebiliriz. Ve Türkiye'ye de çok uzak bir yer değil. Bir buçuk iki saat nasıl bir gemiyle geldiğinize bağlı bir seyahatle buraya ulaşabiliyorsunuz. Biz bugün gayet keyifli geldik. Güzel bir hava, hoş bir ambiyans. Burada olmaktan mutluyuz.